Gibi başlıyor. Şu havanın güzelliğine bakın. Düğün salonunda hazırlıklar çoktan başlamış. Aslı Hanım her zamanki gibi işinin başında.
Hayal düğünün gerçekleşeceği mekandayız. Biraz sonra dünürler gelecek ve doğal olarak panik olacaklar. Ama her şey kontrol altında. Ben şimdi dünürleri bekliyorum. Bakalım neler diyecekler.
Sevgili dünürlerimiz de geldi. Bakalım düğün mekanı Cumhuriyet Hanım'ın hayallerindeki gibi mi olmuş?
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş.
Hani hepsi hazır olacaktı görünce gör.
Evet.
Ama saat daha dokuz on, yani biz bitirdik,
Ama.
Ya.
olay bitti. Çay
Heh.
Bitti mi?
kahve içiyoruz, size de ikram edelim.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Nasıl ambiyans?
Çok çirkin ambiyans.
Evet, şu anda kötü.
<laughs> Hiç de bir şey yok ya hani.
Cumhuriyet Hanım ortamı pek beğenmedi mi ne?
Yani çok güzel olacak hayalinizdeki düğün deyip de ondan sonra misafirlere durun bir dakika bekleyin biz daha hazır değiliz demek olmaz herhalde.
Masalar böyle çok kötü gözüküyordu. Bilmem artık o saate kadar örtüler gelip örtülürse belki yetişir mi bilmiyorum.
Dünürlerimiz düğün saatine kadar mekanın hazır olup olmayacağı konusunda endişeli.
Ben de merak ediyorum nasıl bitecek diye vallahi.
Değil.
Ben de.
<laughs> Yetişmeyecek mi?
Hı hı. Yetişir mi sizce?
Ay, böyle mi oturacağız yoksa?
Yani Aslan'la Osman Aktaş buradaysa demek ki o işler biter.
Hı. Biter. Ben de görüp de giderim dedim çünkü kuaföre gideceğim, bir daha gelme şansım yok.
Merak etmeyin. Ama daha saat erken, çok erken, saat on.
Ha. Haklısınız. Neyse inşallah biz size güveniyoruz. Bitmiş olur diye düşünüyordum her şey. Birdenbire morlar, yeşiller o öyle görürüm diye düşünüyordum. Ama birdenbire tahta, kuru tahtalar, masalar, sandalyeleri görünce biraz <laughs> hayal kırıklığına uğradım.
İnşallah.
Merak etmeyin.
İnşallah olacak.
Müthiş olacak her şey.
İnşallah.
Hayallerinizin üzerine çıkaracağız burayı.
Hı hı.
Akşamleyin göreceksiniz.
Şimdi tabii ki de ben bu arada şaka yaptım yani.
Çiçekler?
Hani nasıl bitecek diye bir soru.
Ne için?
Ben nasıl size sorabilirim böyle bir şeyi?
Aslı Hanım dünürlerimizin içini biraz olsun rahatlattı.
Bu şey okaliptüs hem de çok güzel bir koku veriyor. Kokuyu alıyor musunuz bilmiyorum
Hı hı.
Evet,
ama.
Siz bana o gün demiştiniz ya bu çiçeği niye seçtiniz
ben aldım. Çok güzel bir koku var.
Evet, evet.
diye. Ben de mutlaka bir yerlerde kullanılır, güzel küçük küçük bir görüntüsü var.
Evet. Ve o suplaların içinde de acayip şık durdu. Değil mi?
Hı hı, evet.
Süper olacak.
Evet, gerçekten güzel seçilmiş.
Şimdi bütün malzemeler burada. Biz buranın masa yerleştirmesini yaptık.
Hı hı.
Buradan sonrası zaten hani belirli bir programda olduğumuz için takır takır gidecek. Hiçbir problem yok.
Cumhuriyet Hanım, sizce nasıl olacak düğün mekanı?
Masaların üzerine benim seçtiğim örtüler, tabaklar, objeler hepsi çok güzel olacak.
Ee, Cumhuriyet Hanım hazır mı? Organizatör anne olarak masa listeleri alabilir miyim?
Evet.
Hazırladınız mı?
Onları, onları,
Bak nasıl sıkıştırıyor.
<laughs> onları mail çekmişler size.
Bravo. <laughs>
O yüzden bende yok.
Gelmemiş.
Aman Osman Bey, düğüne sayılı saatler kaldı. Annelerimizi tedirgin etmeyin.
Kıyafetleriniz değişip gelinceye kadar burada her şey hazır olacak.
Tamam. Güveniyorum zaten, olacağına da eminim ben.
Hiç merak etmeyin.
İnşallah olur o saate kadar.
Yani tamam.
Merak etmeyin, siz şimdi gidin güzel güzel hazırlanın, dinlenin.
Tamam.
Düğün günü elbette yoğun olacak. Dünürlerimizin daha işi çok. Hazır olacak mı dersiniz Cumhuriyet Hanım?
İnşallah ya, güzel olacak, ben eminim zaten.
İnşallah hazırlanacak o saate kadar.
Evet.
Oldu, iyi günler,
Peki,
İyi
kolay gelsin size.
görüşürüz. Sağ olun.
günler, teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.